Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung cihazlardan Instagram hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Hesap silme işlemleri için mobil uygulamadan yönlendirildiğiniz help nokta instagram nokta com adresine yer alan Instagram'a ara verme seçeneğini tıklayın. Karşınıza üç seçenek çıkacak. Instagram hesabımı nasıl silerim seçeneğini tıklayın ve hesabımı sil adresini tıkladığınızda Samsung cihazınızdan Instagram hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Instagram hesabı Samsung cihazlarda nasıl silinir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.